5. sınıf matematik dersi çarpma işlemi ile ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, bu videomuzda sadece 3 basamaklı bir çarpmayla 3 basamaklı bir çarpma nasıl yapılır onu göstereceğim size. Diğer videolarımızda yine de çarpmada tahmin, zihinden çarpma, çarpmada verilmeyen rakam ve terimleri bulmayla ilgili ders videosu olacak. Yani 4 kazanımı sizlere 4 video üzerinde vereceğim. Bunda sadece 3 basamaklı bir sayıyla en fazla 3 basamaklı bir çarpma nasıl olabilir onu göstermeye çalışacağım sizlere. Sevgili öğrenciler, çarpma işlemini yan yana da yapabilirim, alt alta da yapabilirim. 15 ile 9'u çarpmış ve 135'i bulmuş. Bu ikisi çarpandır değil mi? Hatta şöyle de olabilir. Birinci çarpan ve ikinci çarpan. Burada da yine aynı şekilde 15 ve 9'u alt alta da çarpabilirsin. Birinci çarpan, ikinci çarpan ve 135'te burada çarpım. Sonuç olarak da düşünebiliriz bunu. Öncelikle 3 basamaklı bir sayıyla 2 basamaklı bir sayı çarpmaya çalışalım. Sevgili öğrencilerim, 207 ile 54'ü çarpacağım. 54'ün birler basamağı 4. 4 ile sırayla şöyle yapalım. 7'yi çarpacağım öncelikle. Sonra ikinci sırada 0'ı çarpacağım. Üçüncü sırada da 2'yi çarpmam gerekiyor. Sonra işlemi bitirdikten sonra 5 ile sırayla 7'yi, 0'ı ve 2'yi çarpmam gerekiyor. 4 kere 7 28'in 8'i en önemli şeylerden biri, eldelere dikkat etmek gerekiyor. 28'in 8 elde var 2. 4 kere 0 0, 2 de elde 2 olur değil mi? 4 kere 2 8. İlkini bitirdik. Şimdi 5 ile çarpacağım. 5 ile sırayla 7'yi, 0'ı ve 2'yi çarpmam gerekiyor. Tabi bir basamak alt tarafa doğru kaydırmayı da unutmayalım. 7 kere 5 35'in 5'i elde var 3. 5 kere 0 0, 3 de elde 3 eder. 0 3 daha 3 eder değil mi? 5 kere 2 10. 10 burada dikkatli yazılması gerekiyor. 2 basamaklı bir sayı, sol tarafa doğru 2 basamak var. Bu şekilde yazdım. Basamakları alt alta getirmeye dikkat edelim. Eldelere dikkat edelim. Çarpım tablosunda biliyorsak, basamak da kaydırabiliyorsak yani neden yapılmasın diye düşünüyorum. 8'in altında sayı yok. 8'i direkt aşağı yazdım. 5 2 daha 7 eder. 8 3 daha 11'in 1'i elde var. 1'i 0'ın üstüne ekledim. 1 oldu. 1'i de aşağı indirdim. Noktayı da koydum. İşlem sonucunu 11.178 olarak bulabilirim. Şimdi sevgili öğrenciler, burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum sizden. Bakın 207 ve 54 birler basamağında 7 ve 4 var. Bak bu çok önemlidir. Çünkü bazı test sorularında çok işimize yarar. Birler basamağında 7 var. Birler basamağında 4 var. 7 kere 4 ne oldu? 28 oldu. 28 yani işlem sonucunda birler basamağında 8 var. Bakın burada da işlem sonucunda 8 var. Yani iki tane sayı çarparken birler basamaklarına bakıyorsun. Bu birler basamaklarının çarpımları Sonucun birler basamağı da sonuçta olması gerekiyor. Mesela seçeneğe bakıyorsun hiç işlem bile yapmadan. Mesela 7 var 4 var. Bu ikisini çarptın 28. 28'in 8'i değil mi? Bu 28'in 8'i direkt sonucun da birler basamağını oluşturuyor. Seçeneğe bakıyorsun. A, B, C'de seçeneklerde birler basamağından 8 olan sadece bir tane sayı var. İşaretle. Hiç sonucu bile görmeden bunu pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bir diğer alıştırmamız 115'te 124'ü çarpacağım. 3 basamaklı bir sayıyla 3 basamaklı bir sayı çarpıyorum. Alttan yukarıya doğru çarpma işlemi yapılır. Önce 4'ü, sonra 2'yi, sonra 1'i yukarıdaki sırayla 5 ile, 1 ile ve 1 ile çarpmam gerekiyor. 4 ile başlıyorum sevgili öğrencim. Hepsini farklı renk yapalım. 4 ile 5'i, 1'i ve 1'i çarpacağım. Eldelere dikkat edin. 4 kere 5 20'nin 0'ı. Elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde 6 eder. 4 kere 1 4 eder. Birinciyi yaptık. Sırada 2 var. Şimdi de 2 ile 5'i, 1'i ve 1'i çarpmam gerekiyor. Bir basamak kaydırmayı unutmayalım. 2 kere 5 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3 eder. 2 kere 1 2 eder. 230. Şimdi sırada 1 var değil mi? Yani 1'i yukarıdaki birler basamağında bulunan 5 ile, onlar basamağında bulunan 1 ile, yüzler basamağında bulunan 1 ile çarpmam gerekiyor. 1 kere 5 5. Dikkat et buraya. Bak bir basamak kaydırdın. Her basamakta bir basamak daha kaydırman gerekiyor. Yani her altta geçtiğim basamak için bir basamak daha kaydırman gerekiyor. 1 kere 5 5 eder. 6'nın 0'ın altına değil 4 ve 3'ün altına yazman gerekiyor. 1 kere 5 5, 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Basamakları, sayıları, rakamları alt alta gelecek şekilde yazmaya lütfen özen göster sevgili öğrencim. Bakın 0 direkt aşağı iniyor. 6 0 daha 6 eder. 4 3 daha 7 5 de burada 12'nin ikisi elde var 1. Ekledim 3 1 de burada 4 1'i de aşağı indirdim ve işlem sonucunu 14.260 olarak buldum. Yaptığımız işlem şu. Ben orada 4 ile 115'i çarptım öncelikle. Daha sonra 2 ile sevgili öğrenciler 115'i çarptım. Daha sonra 1 ile 115'i çarptım. Bulduğum her işlem sonucunu bir basamak kaydırarak alt alta getirdim ve toplama işlemine geçerek sonuca ulaştım. 345 ile 432'yi çarpacağım. 432'nin birler basamağında 2 var, 3 var ve 4 var değil mi? Yani yapacağımız işlemler şu sırayla. Ben 2 ile yukarıdaki 345'i çarpmam gerekiyor. Daha sonra 3 ile yukarıdaki 345'i sırayla çarpmam gerekiyor. Daha sonra 4 ile yukarıda bulunan 345'i çarpmam gerekiyor. Tabi her çarpmada bulduğum sonucu bir basamak kaydırarak alt alta yazacağım. Dikkat edelim lütfen. 2 ile önce 345'ten başlıyorum. 2 kere 5 onun sıfırı elde var 1. 2 kere 4 8, 1 de elde 9 eder. 2 kere 3 6. Birinciyi yaptım. Şimdi 3 ile 345'i çarpacağım. Bir basamak kaydırmayı unutmayalım.
3 kere 5 15'in 5'i. Bir basamak kaydırdım. Elde var 1. 3 kere 4 12. 1 de elde 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 3 kere 3 9. 1 de elde 10 eder. Şimdi 4 ile sevgili öğrencim 345'i çarpacağım. Yine bir basamak kaydırmayı unutmayacağım. Yani şuradan itibaren yazmam gerekiyor sevgili öğrencilerim. 4 kere 5 20'nin 0'ı elde var 2. 4 kere 4 16. 2 de elde 18'in 8'i elde var 1. 4 kere 3 12. 1 de elde 13. Yani sırayla çarpıyorsun. Çarpım tablosunu da biliyorsan, bir basamakta kaydırıyorsan, eldeleri unutmuyorsan, toplama işleminde de eldeleri unutmuyorsan neden yapmayasın böyle bir işlemi? 0 direkt aşağı iniyor. 9, 5 daha 14'ün 4'ü elde var 1. Ekledim 7, 3 de burada 10. 0 biliyorsunuz toplamada etkisiz bir elemandır. 10'un 0'ı elde var 1. Ekledim 9 oldu. 3, 1 daha 4 eder. 1'i de aşağı indirdim. Bölükleri birbirinden ayıran noktamı da koydum. İşlem sonucu 149.040 olur. Bir diğer alıştırmam 218 ile 15'i çarpacağım. Mantık şu. Aşağıdakinin birler basamağı nedir? 5. Önce ben 5 ile 218'i çarparım değil mi? Daha sonra 1 ile 218'i sırayla çarpar, basamak kaydırır, sonra toplama durumuna geçebilirim. 5 ile başlıyorum. 5 kere 8 40'ın 0'ı. Elde var 4. 5 kere 1 5. 4 elde 9 eder. 5 kere 2 10. 1090'ı bulduk. Şimdi 1 ile 218'i çarpıyorsun. Bir sayının 1 ile çarpımı kendisine eşit olur. Yani işlem sonucu 218. Hani bu durumda direkt 218 yazabilirim ama bir basamak kaydırarak 218'i yazmam gerekiyor. Aynı şey. 1 kere 8 8, 1 kere 1 1, 1 kere 2 2. Çarpma işlemi bitti. Tabi alttaki sayı 2 basamaklı olduğu için sadece bir tane kaydırdım değil mi? 3 basamaklı olsaydı 2 tane kaydırma işi yapardım. Çarpma işi bittikten sonra sıra geldi toplama işlemine. Tabi toplamada karşınıza çıkan eldelere de lütfen dikkat edelim. 0'ı aşağı aldım. 9, 8 daha 17'nin 7'si elde var 1. Ekledim 2. 2, 1 daha da 3 eder. İşlem sonucu 3270 olur. Sevgili öğrenciler, 218'in birler basamağında ne var? 8. 15'in birler basamağında ne var? 5. 8 çarpı 5 ne eder sevgili öğrencim? 40 eder. 40'ın birler basamağında ne var? 0. İşlem sonucunun birler basamağında ne var? 0. Bu güzel bir bilgidir. Özellikle çoktan seçmeli test sorularında bu bilgiyle, sadece bu bilgiyle yapabileceğiniz sorular, alıştırmalar karşınıza çıkar. 534 ile 205'i çarpacağım. Alttaki sayıda 0 olunca değişik bir yöntem de kullanabiliriz. Önce bildiğimiz yöntemden başlayalım sevgili öğrencilerim. 5 ile sırayla 4, 3, 5'i çarpacağım. Sonra 0 ile 4, 3, 5'i çarpacağım. Sonra 2 ile 4, 3, 5'i çarpacağım. Bulduğum her sonucu yazarken bir basamak kaydırmayı unutmayacağım. Eldelere dikkat edeceğim. Toplama işleminde de eldelere dikkat edeceğim. Sonuca ulaşmak gerekiyor herhalde. 5 kere 4 20'nin 0'ı. Elde var 2. 5 kere 3 15. 2 de elde 17'nin 7'si. Elde var 1. 5 kere 5 25. 1 de elde 26. Sıra geldik 0 ile çarpmaya.
Bakın 0 kere 4, 0 zaten yutan eleman. 0 kere 4 0 eder. 0 kere 3 0 eder. 0 kere 5 0 eder. Sanki boşuna yapılmış bir işlemmiş gibi. Dikkat edelim ama lütfen. 2 ile çarpıyorum. Tabii bir basamak kaydırmayı unutmuyorum. 2 kere 4 8. Şimdi 2'ye geçtiğin zaman bir basamak daha kaydırman gerekiyor. 2 tane 4 8, 2 tane 3 6, 2 tane 5 de 10 eder. Buradaki sayıların, rakamların alt alta yazıldığına lütfen dikkat et sevgili öğrencim. 0'ı direkt aşağı aldım. 7 0 daha 7 eder. 8 6 daha 14'ün 4'ü elde var 1. 6 2 daha 8, 1 de elde 9 eder. 0'ı aşağı indirdim, 1'i aşağı indirdim, noktamı koydum ve 109.470'i buldum. Şimdi aynı sayıları yine çarpacağız ama farklı bir yöntemle çarpacağız. Dikkat edelim. Yine 5 ile başlıyorum. 5 ile 4'ü 3'ü ve 5'i çarpacağım. 5 kere 4 20'nin 0'ı elde var 2. 5 kere 3 15. 2 de elde 17'nin 7'si elde var 1. 5 kere 5 25. 1 de elde 26. Şimdi burada 0 olduğu için 0'ı es geçelim. Çünkü hani 0 ile yukarıdaki sayının çarpımı 0 ya. Direkt 2'ye geçelim. Yani 5'ten 0'ı es geçiyorum, 2'ye geçiyorum, tamam mı? 2 ile başlayalım. 2 kere 4 8. Bak 8'i buraya yazamazsın. 0'ı es geçtin. Normalde 0'ı yani buradaki bir rakamı es geçtiğin için senin burada tabi sadece 0'da yapabilirsin bunu. Senin burada 0'ı es geçtiğin için 2 basamak kaydırman gerekiyor. 2 kere 4 8 eder. Yani 7'nin altına değil 6'nın altına yapıyorum. 2 kere 4 8 eder. 2 kere 3 6 eder. 2 tane 5 10 eder. 2 tane işlemi toplayalım bakalım aynı sonuç çıkıyor mu sevgili öğrencim? 0 aşağıda, 7 aşağıda, 8 6 daha 14'ün 4'ü elde var 1. 6 2 8 eder. 0 aşağı indirdim. 1'i de yazdım. Şurada ufak bir hatamız var. 6 8 daha 14'ün 4'ü elde eklemedik. 6 2 daha 8, 1 de elde 9 eder. 0 aşağı indirdim. 1 aşağı indirdim. Bakın burada da yine 109.470 sonucuna ulaştım. Demek ki 0'ı ister dahil ederim, istersem 0'ı dahil etmezsem 2 basamak kaydırarak da yine aynı sonuca ulaşabilirim sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, dediğim gibi bu videomuzda sadece 3 basamaklı sayıların çarpımlarla ilgili nasıl yapıldığıyla ilgili alıştırmaları karşımıza çıktığını göreceksiniz. Hani diğer videomuzda çarpmada tahmin anlatılacak tabii ki. Zihinden çarpma anlatılacak tabii ki. Çarpmada verilmeyen rakam ve terimleri bulma anlatılacak tabii ki. 327 ile 325'i çarpacağım, değil mi? Sırayla başlıyorum. Yani yapacağım işlem şu sevgili öğrencim. Şöyle yapalım.
Ben 5 ile 325'in alttaki sayının birler basamağı 5. 5 ile yukarıdaki 327'yi çarpıyorum. Daha sonra onlar basamağında 2 var. 2 ile yukarıdaki 327'yi çarpıyorum. Daha sonra da 3 ile yukarıdaki 327 sayısını çarpıyorum. Sırayla 5'ten başlayalım. 5 kere 7 35'in 5'i. Elde var 3. 5 kere 2 10. 3 de elde 13'ün 3'ü. Elde var 1. 5 kere 3 15. 1 de elde 16 eder. Sırada 2 ile 327 çarpacağım. Sonucu bulurken bir basamak kaydırmayı da unutmayalım. 2 tane 7 14. 14'ü 3'ün altına yazalım. 14'ün 4'ü elde var 1. 2 kere 2 4. 1 de elde 5 eder. 2 kere 3 6. Sıra 3 ile yukarıdaki 327'yi çarpmamı istiyor benden. 3 kere 7 21. 21'in birini bir basamak kaydırarak yapmak durumundayım. 21'in 1'i elde var 2. 3 kere 2 6. 2 de elde 8 eder. 3 kere 3 9. Çarpma işlemleri bitti. Alt alta yazmaya dikkat ettim. Sıra geldi bunları toplamaya. 5'in direkt aşağı indiğini söylemiştik zaten. Sayının birler basamağında 7 var. Birler basamağında 5 var. 7 kere 5 35 eder. 35'in birler basamağında 5 ve sonucun birler basamağında da 5 olması gerekiyor. 4, 3 daha 7'yi yazdım. 6, 5 daha 11. 1 de burada 12'nin ikisi elde var 1. Ekledim 2. 6 daha 8. 8 de burada 16'nın 6'sı elde var. 1'i de eklersem 10. Noktayı da koydum. İşlem sonucunu 106.275 olarak buldum. Kural: çarpmada zorlanıyorsun. Yani basamakların alt alta gelmesine dikkat edeceksin. Çarpım tablon kuvvetli olacak bir kere sevgili öğrencim. 5'e gidiyorsun sen. Eldelere dikkat etmek gerekiyor. Şimdi matematik yorumlanacak bir ders değildir. Matematikte kesin sonuçlar vardır. 7 kere 5'e 34 deme lüksün yok. 7 kere 5 36 ama yaklaştım öğretmenim. Hayır, böyle bir şey değildir matematik. 100 ile 100'ü toplayınca 199 diyemezsin. 200 demek zorundasın. Kesin sonuç vardır. Bilimsel bir derstir çünkü. Yani ben 106.274 buldum. Ya sen oradaki sonucu bulamadın sonuçta. Yaklaşma diye bir şey olmaz matematikte sevgili öğrencilerim. Onun için nasıl sağlarız bunu? Unuttuğun bir elde, kaydıramadığın bir basamak seni farklı bir sonuca götürebilir. Çarpım tablosunu biliyor musun? Biliyorum. Eldeleri ekleyebiliyor musun? Ekliyorum. Basamak kaydırıyorsun. Toplama işlemindeki eldeleri ekleyebiliyor musun? Bu üçünü bilirsen, üçünü, dördünü, artık bu kurallar neyse. Bunu bildikten sonra çok rahat bir şekilde yapabilirsin diye düşünüyorum sevgili öğrencim. Bir alıştırma daha yapalım.
1 dedik, 2 tane yapalım sevgili öğrencilerim. 324 ile 163'ü çarpacağım. 3'ten başlıyorum. 3 ile 4'ü 2'yi 3'ü çarpacağım. Sonra bir basamak kaydırarak 6 ile 4'ü 2 3'ü çarpacağım. Sonra bir basamak kaydırarak 1 ile 4'ü 2 ve 3'ü sırayla çarpmam gerekiyor. 3 kere 4 12'nin ikisi elde var 1. Aynı zamanda bu direkt aşağı düşeceği için sayımızın birler basamağında direkt 2 var. Bunu da işlem sonucunda sizlere göstereceğim. 4 kere 3 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 2 6. 1 de elde 7 eder. 3 kere 3 9 eder. 6 kere 4 24'ün 4'ünü bir basamak kaydırarak yapmam gerekiyor. 24'ün 4'ü elde var 2. 6 kere 2 12. 2 de elde 14'ün 4'ü. Bak eldeleri unutmuyorum ben. Eldeleri eklemem gerekiyor. Toplamada da çarpmada da. Basamak kaydırmayı da unutmadım. Çarpım tablosundan yararlanarak çarpma işlemini de doğru yapıyorsam neden yapmayayım ki bunu? 6 kere 2 14'ün 4'ü elde var 1 dedim. 6 kere 3 18, 1 de elde 19 eder. Sıra geldik 1'e. 1 ile başlıyorum. 1 kere 4 4. Bir basamak daha kaydırdım. 1 kere 2 2. 1 kere 3 3. Sonuçta 1 ile sen 324'ü çarpıyorsun. Sonuçta 324 olur değil mi? Hani bir basamak kaydırarak direkt 324'te bulabilirsin. Çocuklar topladık hemen bunları. 2 dedim ya, 2 direkt aşağı iniyor. Çünkü 4 var, 3 var birler basamağında. İkisini çarparsam 12, birler basamağında 12'nin ikisi olmak zorunda. 2'yi direkt aşağı indirdim. 7, 4 daha 11'in 1'i. Elde var 1. Ekledim 10, 14, 4 de burada 18'in 8'i. Elde var 1'i ekledim. 10 oldu. 2 de burada 12'nin ikisi. Elde var 1. 3, 1, 4. 1 de elde 5. Noktayı da koyalım. Her bulduğunuz sonuçta işlemden sonra her bulduğunuz sonucu sesli olarak okumakta fayda var diye düşünüyorum. 52.812. Yanındakine hemen geçelim. Bunda 0 var. İstersen 2 basamak atlayabiliriz. İstersen 0'ı dahil edebiliriz. 5 kere 8 40'ın 0 elde var. 4, 5 kere 1 5. 4 elde 9 eder. 5 kere 4 20. 0'ı dahil etmeyeceğim. 0'ı görmeyeceğim ama 0'ı görmediysen 2 basamak kaydırma yapman gerekiyor. Dikkat edelim. 1 kere 8 8. 9'un altına olmaz. 0'ın altına yazılması gerekiyor. 1 kere 8 8. 1 kere 1 1. 1 kere 4 4. Hemen toplamaya geçtim. Madem 0'ı dahil etmedin o zaman 2 basamak kaydırarak da aynı sonuca ulaşabilirsin. Birler basamağı hakkında da bir şey söylemek istiyorum burada. 8 kere 5 ne eder? Yani birler basamağında 8 var. Burada da 5 var. 8 kere 5 40. 40'ın 0'ı o zaman sonucun da birler basamağında 0 olmak zorunda. 0'ı aşağı aldım. 9'u aşağı aldım. 8 0 daha 8 eder. 2 1 daha 3 eder. 4'ü de aşağı alırsam 43.890 sonucuna ulaşabilirim.
Şimdi çarpma işleminde bir şey daha göstereceğim sizlere. 320 ile 521'i çarpıyorsun. Bunu zihinden çarpmada da yine üzerine değineceğim ama sayının sağ tarafındaki sıfırları, sağ tarafındaki, ortadaki demiyorum. Sağ tarafında, yani baştaki değil, ortadaki değil, başta zaten sıfır olmaz. Sağ tarafındaki sıfırları istersen görmeyebilirsin. Yani şuradaki sıfırı çıkartayım. Ne var? 32 ve 521 var. Bakın 521 ve 32. Görmediğin sıfırı da dışarıda olacak şekilde yapabilirsin. Bak dikkat et. 521'i ben 32 ile çarpacağım. Görmediğim sıfır kenarda kalsın bakalım. Hani 3 basamaklı bir sayıyla 2 basamaklı bir sayı çarpmak diğerine göre daha kolay. 3'ü 3 ile çarpmaktansa 3'ü 2 ile çarpmak biraz daha kolay olur değil mi? 2 kere 1 2, 2 kere 2 4 eder, 2 kere 5 10 eder, 3 kere 1 3 eder, 3 kere 2 6 eder, 3 kere 5 15 eder. 0'ı görmedim, dikkat edin. 2 burada 4 3 daha 7 eder, 6 0 daha 6 eder, 5 1 daha 6 eder, 1'i de aşağı indirdim. Görmediğim sıfırı da buraya eklersem 166.720 sonucuna ulaşabilirim. Mesela işte 4800'de çıtayı biraz yükseltelim. Ne oldu? 4 basamaklı bir sayı oldu. 4800'de 3600'ü çarpalım değil mi? Şöyle çarpalım. Ya bu sayının sağında sıfırlar var. Hem üstte hem altta. Şöyle bu sıfırlar bir kenarda kalsın. Kutu içerisine aldım. Kutu içerisine aldığımda geriye ne kaldı? Bakın dikkatli bakarsanız 48 ile 36 kaldı değil mi? Bu 4 sıfır kenarda kalsın. Ya ben 48 ile 36'yı çarpacağım. 8 kere 6 48'in 8'i elde var 4. 6 kere 4 24. 4 elde 28. 3 kere 8 24'ün 4'ü bir basamak kaydırmayı unutmadım. Elde var 2. 3 kere 4 12, 2 de elde 14 eder. Toplama durumuna geçtik. 8, 12'nin ikisi elde var 1. 4, 2, 6, 1 de elde 7, 1'i de aşağı indirdim. 1728. Ama görmediğimiz 4 tane sıfır var burada. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Koy noktayı. Şöyle koydum. Buraya da koydum. 17 milyon 280 bin sonucuna ulaştım. Şimdi sıfırları dahil etseydim 4 basamaklı bir sayıyla 4 basamaklı bir sayı çarpacaktım. Ama sıfırları dahil etmediğim için 48 ile 36, 2 ile 2'yi çarptım. 2 basamaklı bir sayıyla 2 basamaklı bir sayı çarptım. Ve bu şekilde daha kolay sonuca ulaştığımı düşünüyorum.